Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kazakistan'da yapılan TÜRKPA 14. Genel Kurul toplantısına ilk kez temsil edildi. Şimdi biz de o noktaya gidelim. Muhabir arkadaşımız Janar Salıbay bekliyor bizde. Yayın konuğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Ziya Öztürkler'le birlikte. Janar, sözü sana bırakıyoruz gelişmeler için.
Evet, Kazakistan başkenti Astana'da Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi'nin 14. Genel Kurul toplantısı yapıldı ve bu toplantıda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilk kez katılım sağladı. Bu önemli olayın detaylarını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Sayın Ziya Öztürk'ten alalım. Mikrofonu hemen kendisine uzatıyorum. Efendim, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, ben TRT ailesine de çok teşekkür ederim. Her zaman ana vatanımız bizi sahipleniyor ve Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet televizyonunun da bizi sahiplenmesi burada bizim için önemli. İki gündür tarihi günler yaşıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti burada kabul edildi ve hem genel kurul aşamasında olsun hem kabullerde olsun Kıbrıs Türk halkının sesini burada, Kıbrıs Türk halkının iradesini, Kıbrıs Türk halkının haklı mücadelesini anlatmaya devam ediyoruz. Tabii bu tarihi günleri görebilmek için Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çok ciddi katkısı vardır, ciddi mücadelesi vardır, iradesi vardır. Bu iradeyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'un da çok ciddi bir azmi ve iradesi vardır. Bugün biz burada tüm etkinliklerde Kıbrıs Türk halkının haklı mücadelesini, Türk dünyasının kopmaz bir parçası olduğunu ve Türk dünyasının her zamankinden daha fazla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sahiplenmesi gerektiğini, uğramış olduğu haksız izolasyonlara artık son verilmesi gerektiğini ve Türk dünyasının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıması gerektiğini, Türk Devletleri Teşkilatı'nda daimi üye olması gerektiğini anlattık, anlatmaya devam edeceğiz. Anavatanımızla birlikte bu haklı davamızda hep birlikte gönül gönüle kol kola yürüyeceğiz ve yine aynı dili, aynı tarihi, aynı kültürü paylaştığımız Türk dünyasının bizi sahiplenmesi çok güzel. Bu sahiplenmenin de artarak devam etmesi en büyük temennimiz.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bugün Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi'nin 14. Genel Kurul toplantısına KKTC ilk kez katılım sağladı. Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş da yaptığı konuşmasında Kıbrıs'ın Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olduğuna dikkat çekti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Sayın Ziya Öztürkler de bugün canlı yayın konuğumuz oldu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay aktardı. Konuğuyla birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Sayın Ziya Öztürkler'le bize bu tarihi olayın detaylarını.